Bye.
Evet kızlar, bitti mi?
Bitti.
Bitti.
Zümra'nınki beyaz olmuş. Sena'nınki de sarı olmuş. Evet kızlar, merhaba.
Onu ben aldım.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Bugün ne yapıyoruz?
Ben güzel.
Slime.
Oyun hamuru yapıyoruz.
Hem slime hem de oyun hamuru yapıyoruz.
Anne şunu açsana.
Organik oyun hamuru.
Şunu, şunu, şunu.
Şu an sadece sarı ve beyaz yapıyoruz.
Evet.
Ama eğer isterseniz, bir saniye anneciğim.
Aç, aç.
Eğer isterseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Aç, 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 aç.
Diğer renkleri de deneyebiliriz.
Evet.
İsterseniz siz de evde deneyebilirsiniz.
Aç, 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 aç.
Şimdi başlıyoruz.
Aç.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
İlk şey bunlarla başlıyoruz.
Önce hangisiyle? Önce şampuan mı döküyoruz sana?
Evet.
Hadi dök bakalım. Zümra'nınkine de dök.
Aç, aç. Ben kendim dökeyim.
Dur dur çok lazım biraz.
Tamam. Dök dök dök. Zümra kendi döksün. Tamam mı ablası?
Tamam.
Hadi bakalım.
Heh, şöyle.
Sen de dök bakalım Sena ablan kadar.
Şöyle bak, şu gibi.
O da değil, buna. Dök dök kızım, dök dök. Kaldır. Heh, heh, ol, olacak şimdi bak. Evet. Dök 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 dök.
Bakayım benimki gibi değil ama olmayacak seninki.
Biraz daha dökelim.
Bak şöyle dökeceksin.
Tamam.
Biraz daha dök.
Biraz daha dök. Dökeyim mi?
Ya tamam.
Hı. Dur, Sena ablan döksün, ona müsaade et bir tane.
Ama seninki küçük çıkacak.
Şimdi un mu koyuyoruz?
Evet.
Evet, şimdi unlarımızı koyuyorum.
Dur dur.
Ben de.
Dur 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 sen dökme.
Yeter mi?
Yeter.
Zümra, sen çok dökebilirsin.
Dur ben de.
Beraber dökelim mi?
Hayır.
Kaşık lazım.
Yeter sana da. Evet, kaşık hemen getiriyorum size.
Ben, ben.
Tamam, yeter.
Şuraya da biraz ha.
Yeter yeter yeter. <laughs> Çok oldu. Sana da mı dökeyim biraz?
Ha biraz.
Hoppa.
Yeter. Değil mi?
Hı.
Kaşık kaşık aa, bir şey.
Bir tane
Alın bakalım birer tane kaşık. Bak Sena ablan ne yapıyor? Onun gibi karıştır sen de. Bunu buraya bırak bir tane. Karıştırın bakalım. Karıştırın, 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 karıştırın. Bakalım hanginizinki önce olacak. Sena, seninkini sarı yapalım. Ona biraz zerdeçal ekleyelim.
Tamam.
Şöyle.
Yeter bence.
Benim oldu.
Olmadı. Abla Zümra'ya biraz daha un lazım.
Öyle mi? Onunki çok mu şey oldu?
Evet.
Tamam. Zümoş'a biraz daha un koyalım. Hop. Heh, karıştır kızım, karıştır, karıştır, karıştır. Benim kızım o ev, evde oyun hamuru yapmayı öğreniyor. Hay hay.
Mustafa gel.
Bak Sena, seninki sarı oldu.
La. Ama biraz daha un lazım bence.
Eğer başka renkler de isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Tamam mı? Karıştır Zümra, karıştır anneciğim, karıştır.
Şimdi eli, elimize yapmamız gerekiyor.
Tamam, hadi bakalım.
Ben seninkini yapayım mı?
Hayır, yapma.
Herkes kendisininkini yapsın, ben onun ellerini yıkarım. Sen merak etme ablası.
Oldu benimki.
Tamam.
Bu pisletecek mi?
Elinle, ben karıştırayım mı seninkini?
Hayır, oldu benimki.
Ama karıştırman gerekiyor daha.
Hayır, oldu benimki. Hayır, hayır.
Oldu mu seninki? Tamam. Yapma. Ay, her tarafı sıçrattın Zümoş. <laughs> Elinle karıştır sen de, bak Sena ablan gibi. Gördün mü? Biraz daha ekleyeyim mi onu Sena?
Evet, yetişecek. Oldu.
Evet, şimdi bitirelim, tekrar gelelim.
Bak.
Evet kızlar, bitti mi?
Bitti.
Zümra'nınki beyaz olmuş. Sena'nınki de sarı olmuş. Evet, hangi malzemelerle yaptık? Biraz şampuan kullandık. Renklendirmek için zerdeçal kullandık. Başka malzememiz olmadığı için sarı ve beyaz yaptık. Bir de un kullandık. Başka bir şey kullanmadan yaptık bunu.
Evet.
Eğer farklı renkleri isterseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Ne ya?
Şimdi oyun zamanı.
Ben.
Evet kızlar başladı bile oynamaya. Çocuklar, ne yaptın sen bize? Mavi ağaç mı yaptın? Çok güzel olmuş. Bir de bizim daha önce denediğimiz açık mavi de içinde olmuş.
Bakın.
İkroş, sen ne yaptın? Sen de aldığımız mor ve kırmızı oyun hamuruyla mı oynuyorsun?
Bakın.
Sen saç mı yapıyorsun? <laughs> Evet sen?
Evet.
Sen de ördek. Hadi bakalım. Burada diğer renklerimiz de var. Ben şu...
Ama çok yumuşak oldu şunlar. Çok güzel ama.
Evet, kendi ya. Bakayım. Bu kendi yaptığımız sarı değil mi?
Evet. Bu kendi yapmadığımız.
Evet. Zerdeçal kokuyor mu bakayım? Hmm, şampuanla karışık kokuyor. <laughs>
Ne ya?
Evet. Zümoş, sen ne yapıyorsun şimdi?
Ne yapıyorum?
Kendi yaptığın oyun hamuruyla da yapmak istemez misin?
Seninki çok güzel oldu.
Olmaz. Ben şimdi hele.
Ne sen şimdi?
Bunlar.
Hayır, sen ağzına sokuyorsun, sana veremem.
Wow. <laughs>
Ben ben
Sena, bebek yapabilir misin oyun hamurundan?
Bebek mi?
Evet.
ben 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 ben.
Bebek şekli yok mu?
Bebek şekli yok, sen kendin yapacaksın.
Ha tamam. Yap.
<laughs> Zümoş, sen yine mi ağaç yapıyorsun?
Yapabileceğim kadar yapacağım.
Sarı ağaç mı yaptın şimdi de? Ne istiyorsun İkroş? Hangisi, bunu mu?
Hay hay.
İstemiyorum.
Hmm. Bakın burada başka renkler de var.
Abla dediği gibi istediğiniz renkleri yorumlara yazabilirsiniz. Biz de yaparız.
<laughs>
Şöyle bir tane şunu alayım. Çok güzel. Bu orada da var ama. Al.
Burada da var. Al.
Onu istemiyorum.
<laughs> Ne?
Sese bakın.
<laughs> Zümra ne?
Ne?
İkroş, hayır hayır, ağzına sokmak yok onu.
Hayır. Bunu oyna bak.
Zümoş geç yerine, orada oyna bir tanem. Ben de seni görebileyim.
Bakın bizim yaptığımız e, değil başka. Bizim yaptığımız şu aynı renkler aslında.
Evet, aynı.
Tamam.
Zümoş'un elindeki de yeni çıkmış bir oyun hamuru.
Ayakları yaptık şimdi kafayı elle.
Evet. Ona ev yapabilirsin istersen. Çiçek yapabilirsin, yıldız yapabilirsin.
Bu ne
Kelebek yapabilirsin.
Ben de buradayım.
Bu bunları İstemiyorum.
Hangi? Ne istiyorsun bir tanesi sen?
Hayır.
İstemiyorum.
Bunu mu istiyorsun? Kelebek mi istiyorsun? Al. Al. Al.
Bunu istemedin demek. Hangisini? Bunu mu istiyorsun?
Hayır, o şeyleri, şunları istiyorum.
Bunu mu istiyorsun?
Bak.
Bunu ağzına sokmayacaksın ama. Tamam mı? Ağzına sokmak. Mm-mm. Hadi bakalım Sena bebek yapabilecek mi? Sena bebek yapıyorsun.
Bebek yapamam ama çocuk yapabilirim.
Tamam, ben yardımcı olurum sana yapamadığın yerde. Sizce Sena bebek yapabilecek mi? Yorumlara yazın.
Ay, ben de.
Bebek. Sena ablan bebek mi yapsın?
Ver.
Zümra ablan da bebek yapsın. Zümra çalışırken çok ciddi. Aa, ne yaptın? Yapabildin mi? Hadi çıkar bakalım şimdi. Çıkar bakalım.
Yılışık varmış bu.
Yılışık mı yaparmış bu? <laughs> Çıkaralım mı şimdi bunu? Ben yardım edeyim mi?
Hayır, hayır.
Sen kendin mi çıkaracaksın? Böyle yukarıdan ittir. Aferin kızıma. İttir şimdi.
Şimdi kafa.
Evet. Düzeltirsin. Niye bozdun kız?
Anne bir daha yapıyorum.
Hadi bir daha yap annesi. İstersen daha kolay çıkabilecek bir şeyi dene. Bunu deneyebilirsin mesela.
Hayır.
Tamam.
Ben yapabilirim.
Hayır deneyebilirim ama bunu deneyebiliyorum.
Kafayı yapabilecek bir şey yok. Ha bak şu. Yok.
Bunu çıkaralım.
Hadi bakalım. Sena'nın bebeği ne alemde? Ne bu? Ne istiyorsun sen? Bunu mu istiyorsun? Yeşil. Yeşil bu. Yeşil. Bu kırmızı. Kırmızı. Evet, kırmızı.
Ha, kafa da oldu.
Zümra bakayım. Hmm. Saç yapacak mısın ona saç? <laughs> Hem de farklı renklerle deneyebilirsin, deneyebilirsin. Hepsi sarı oldu.
Öncelikle yapayım. <laughs>
Sena bizim kendi yaptığımız oyun hamuruyla yapıyor. Ona kıyafet de yaptık bak mı?
Ben atmadım. Evet, ben oldu.
Hayır.
Korkma. Gel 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 gel.
Yapabilir miyim ben?
Hayır. Yok, nada.
Her şeye hayır denmez.
Ver saç yapayım.
Evet, kızlar oynarken ben de mor rengi çok sevdiğim
Nereye? Nerede bu?
Saçı hangi renk yapayım abla?
için mordan bir ağaç yaptım. Bilmem, kendin bilirsin.
Kırmızı mı yapayım?
Kırmızı yapabilirsin. Mavi yapabilirsin.
Şu an az önce kullandığımız renk bir şey nerede? Ha, şurada.
Ne istiyorsun sen? Sen yine ne istiyorsun? Evet.
Yok.
Oyun hamuru da değişik bir yapıya sahip.
Evet, evet.
Mustafa da
Kokusu da yok ama terlemiş gibi. Tuhaf.
bak saçı oldu.
İnsanın elinde ıslak bir his bırakıyor.
Ama da yani.
Yani güvenilir mi araştırmak lazım.
Anne, şey, benim güneş yapmışım.
Efendim güzelim.
Al.
Nerede? Altta mıymış? Hadi al onu.
Al.
<laughs> Saçı.
Evet Sena, işte bunu bekliyordum senden. <laughs> Bayağı oluşmaya başladı.
La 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 la.
Ablanın yaptıklarını bozma İkloş. Şimdi ne yapacaksın Zümoş?
Güneş.
Güneş mi?
Benim elim kaldı.
Sen bir saç mı peki yaptın?
Hı hı.
Hadi değil mi?
Tamam tamam.
Ama bakayım.
Saçı da kısaltırdım. Şöyle.
Kısalt bakalım. Hmm, istediğin boy yapabilirsin.
Bakayım.
O senin bebeğin.
Kırmızıya koyuyorum.
Zümra, bebeğin gözleri ne renk olsun sence?
Bebeğim.
Sence mavi mi?
Bebeğim.
Mavi olsun, mavi. Sena ablası mavi göz yap ona.
Mavi göz yapıyorum Zümra için.
Evet. Zümra da pembe güneş yapıyor. Etrafını temizliyor şu anda. Evet, bakalım çıkarabilecek mi? Çıkarabilecek mi? Aa, yine olmadı.
Çünkü onlarla olmaz aslında.
Hı hı.
Ne oldu?
Aa, çok güzel. Şey oldu zannettim değil mi?
Toka mı yapıyorsun?
Evet. Yine bozuldu.
<laughs> Yine yap.
Çok.
Pasta açıyorum ama anne.
Evet anne.
Normalde seninki çok güzel, benimki çok güzel oluyor ama seninki pis oluyor ama benimki pis güzel oluyor.
Evet.
Normalde de.
Normalde de tabii ki sen çok güzel olduğu için güzel yapıyorsun. O yüzdendir. Ya.
Bana mı yaptın?
Tabii ki de sana yaptım.
Şimdi bekle.
Şimdi bekliyorum.
Şimdi ben yapayım.
Şimdi bekle.
Ama ben sana dokunma dedim İkloş. Ne ara dokundun ya? Bu İkloş çok yaramaz Zümra.
Beş. Neden dokundun ya?
<laughs>
Kızma ya.
Mustafa ne yapıyor sence Zümra?
Hiçbir şey yapmıyor.
<laughs> Hiçbir şey yapmıyor kızım.
Benim yaptığı gibi yapmıyor. Hmm.
Evet, o bilmiyor.
Sana küstüm Mustafa. Sen benim gibi yapmıyorsun.
Mustafa, sen Zümra'nın yaptığı oyun hamuruyla mı oynuyorsun?
Ama o yapamıyor.
Aferin sana. Yine mi olmadı kızım? Yardım ister misin?
Olmaz.
Olmaz, kendin mi başaracaksın?
Sen her yeri döktün ama olmaz diye.
İkloş, aba ne yapıyor? Hey İkloş.
Şimdi bakın
Yok.
Ab.
yeşil renk yok mu?
Yeşil renk istersen hemen yapalım sana. Şimdi yeşil renk olması için ne, hangi renkler gerekiyor sen biliyor musun Sena?
Şunlar.
Evet, yeşil renk için biraz sarı biraz mavi karıştırıyoruz.
Yeşil oldu.
Turuncu için de biraz sarı biraz kırmızı karıştırıyoruz.
Yetmediği için aşağı yapacağım.
Biz bunu Zümra'yla daha önce yapmıştık. Canlı yayında yapmıştık hem de.
Ver ver.
Al bakalım turuncuyu. Hadi bakalım Sena, sen de yeşili yap.
Turuncu.
Ay dur dur sinek vardı. Hayır istemiyorum ben yeşil renk istiyorum. Yeşil renk.
Olmadı yeşilde.
Abla.
Bu olsun.
Aa bak mor oldu.
<laughs> Evet.
Abla. Çıkacağım.
Peki mor yapmak için ne yapmamız gerekiyor biliyor musun Sena?
Mor. Ben kahverengi yapmak yapmayı biliyorum.
Mor için de mavi ile kırmızıyı karıştırırsan mor olur, tamam mı? Hı hı.
Mavi, kırmızı, mor.
Yok ama da.
Hadi ver ben yoğurayım istersen onu.
Ben
Yaradı.
Bayağı oldu zaten.
Şimdi eteği yapıyorum ama eteği nasıl yapacağım?
Orada kesiciyi kullanabilirsin. Bak şunu.
Evet vallahi çok iyi fikir.
Evet. Ablanın yeşil, ablanın hamurunu yapalım. Yeşil istedi o bizden.
Hadi.
Hemen biz de eldeki
Hadi.
Hemen yeşil oldu.
renklerle yeşili elde ettik. Oyun hamurumuz yok diye yeşilden vazgeçmedik. Elimizdeki renklerle yeşil yaptık.
Nana. Nana. Yine oldu.
Al bakalım Sena.
Aa.
Tam bir yeşil oldu işte.
Nana.
Bakayım. Aa. Şimdi yeşil. Bir dakika, bir dakika.
Yeşil.
Şunu yapalım.
Hangisini anneciğim? Sen ne yaptın? Senin turuncun nerede? Turuncu. <laughs> Ama Zümra bu pembe oyun hamurunu çok beğendim galiba. Hep onunla oynuyorsun.
Bakayım rengi. Hem de rengi çok güzel değil mi?
Evet.
Pembe rengi sevmiyorum ama güzel çıktı bu renk.
Evet.
Avuç nerede?
Ne istiyorsun?
Uç.
Aç aç. Burada burada. Alalım.
Teşekkürler.
Ha?
Birazcık kullansın geri verir sana.
Hayır.
Ama ödünç almak gerekiyor bazen.
Hmm.
Olsun.
Zümra birazcık ağacını Sena ablana verebilir misin?
Hayır.
Kullanacak geri verecek ama.
Hayır.
Yapmayalım o zaman ağaç.
<laughs> <laughs> Hemen yakalandık Zümra'ya.
Hemen
Ağacını çalalım dedik ama.
Sena istemişti Zümra'dan.
Zümra, birazcık vermek ister misin Sena ablana ağacı? Sadece kullanıp geri verecek. Duydun mu? Sadece kullanacak ve geri verecek ama. Peki.
Şimdi eteği yapıyoruz. Boş verin şimdi. Ama e, Zümra her yeri pembeyle pisletti arkadaşlar.
Olsun. Zümra biraz küçük ya ablası.
Küçük değilim. Ben yapabiliyorum.
Evet. Evet anneciğim, yapabiliyorsun ama böyle temiz çalışabilmek için henüz küçüksün. Öyle değil mi?
Çalışacağım temiz.
Tamam, o zaman daha temiz olmaya dikkat et, tamam mı?
Ben onu biraz kullanabilir miyim?
Olmaz.
Ama her şey olmaz diyorsun Zümra. Sena ablan nasıl oynayacak?
O gelecek o.
<laughs> Eteğe bak.
Evet,
Şimdi tişört yapacağız ama nasıl tişört yapıldığını bilmediğimiz için yapmayacağım.
Sen yine de yap bence.
Yine, yine de deneyebilirim.
Yeşil, yeşilden de tişört yap.
ben anlatıyorum.
Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun ondan? Ben ne?
Ama kısa kollu tişört yap.
E havalar sıcak. Sıcağa uygun olmalı. <laughs>
Şu oyuncağa bakın.
Evet. Evet, şimdi bakalım Sena'nın bebeği tamamlandı.
Hala anladım. Ağzı, ağzı yamuk.
Evet. Bence çok başarılı. İlk defa yapıyorsun değil mi oyun hamurundan bebek?
Evet.
Bence çok başarılı.
Ben hamburger
Sena'ya bir alkış.
Hayır, olmaz.
yapabiliyorum.
Sana bir ödül, bir hediye alacağız. Sen kazandığın için bunu gözlük.
Gözlük mü hediye alacağız Sena'ya?
Gözlük sana
<laughs>
Ben.
Sen yaptığın için sana bir hediye.
Hediye al. Evet anneciğim, hediye almak güzeldir değil mi?
Evet.
Evet. Başarılı şeylerde ödüllendirmek gerekir ki teşvik olsun değil mi anneciğim?
Evet abla.
Evet, kes.
Evet. Efe.
Abla o gün bana da bileklik hem de şey aldı.
Evet. Küpe.
E, küpe.
Evet.
Bileklik bir de küpe aldı.
Küpe alacağım.
<laughs>
Bugün sen, sen akıllı olduğun için de küpe olacak.
Ya Zümra ya. Çok tatlısınız.
Akıllı olduğun için mi?
Evet, hadi şimdi video ile vedalaşalım. Oyuna devam edelim.
Video böyle bitmiş oluyor. Görüşürüz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz yorumlara yazın.
Yazın.
Ee, kanalımıza abone olursanız da çok mutlu oluruz.
Görüşürüz.
<laughs>